Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle bir video daha paylaşıyorum. Bugün yoğurt yapacağız. Evet, ben bir kutu sütten yapacağım. Sütçüden alacaksanız kaynatmanız gerekiyor ama zaten şoklanmış bir sütü sadece ılıtmanız yeterli olacaktır. Hadi başlayalım, keyifli seyirler.
Evet, sütü şimdi tencereye boşaltıyorum. Ve ocağa koyarak sütün ılımasını bekliyorum. Evet, sütümün ılıdığını fark ettim. Sütümün sıcaklığını kontrol etmek için serçe parmağımı kullanabilirim. Evet, yeterli sıcaklığa ulaştığını fark ettiğimde bir yemek kaşığı yoğurdu sütle karıştırıyorum şu şekilde. Hatta biraz daha alabilirim sütümden. Böylece karıştırıyorum. Evet, sonra kalan bu yoğurdumu sütümün üzerine ekliyorum ve bunu güzelce yine karıştırmaya devam ediyorum. Ardından sütü mayalanması için üzerini bezlerle örtüyorum. Ve bunu böylece mayalanmaya bırakıyorum. Evet arkadaşlar, bezlerle sardığım tencereyi ısısını kaybetmemesi için fırına bıraktım. Fırında altı yedi saat kadar durdu geceye kadar. Sonra da ekşimemesi için buzdolabına kaldırdım. Bugün ertesi gün bir bakalım nasıl olduğuna yoğurdun. Evet. Bu şekilde yoğurt mayalanma işlemini tamamlamış arkadaşlar. Evet. Neden ılık ortamda mayalandırdık? Çünkü yoğurt bakterilerinin mayalanması için en uygun ortam otuz yedi ila otuz sekiz derece. Yani tam ılık ortam. Serçe parmağımızla kontrol ettiğimiz ve o ılıklıkta olması gereken ortamdır. Bu ortamda mayalar, yoğurt mayaları, yoğurt bakterileri daha fazla fermentasyon yaparlar. Yani sütteki laktozu laktik asite bu ortamda daha iyi dönüştürürler. E, sütteki asitliğin değişimini proteinler fark ediyor ve bir ağ oluşturuyorlar. Bu sayede de e, yoğurt oluşumu başlıyor arkadaşlar. Evet, videom bu şekilde. Beni dinlediğiniz için ve izlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.